Bugün zar zor bulduğum retro serisini açıyoruz. Siz bu seriyi keşfette falan daha önce görmüş müydünüz? Ben çünkü görmedim. Satın alırken fark ettim. Şok. O yüzden iki kat heyecanlıyım bugün. Şuna benzer şeyler çıkacak herhalde. Retro dediğine göre de böyle eski markalar falan mı çıkacak acaba? Bu arada tuttuğum en hafif toplardan bir tanesi. Neden bu kadar hafif? İçinde sadece bir iki tane şey varmış gibi. O kadar hafif. Oha, bu zamana kadar en temiz kokan mini brands. dört, beş. Ama hepsi böyle minik minik. Umarım güzel şeyler çıkar. Kağıdına bakalım bence ilk önce. Mentos falan var. Mentos. Pringles falan var. Piller var. Spam bile var. Spam'ı bilen var mı aranızda bu arada? Spam'ı bilenler yoruma spam yazsın. <laughs> Çok mantıklı. Bunlar da en nadirler. Yani şöyle bir dokununca hepsi böyle, neyse. Bu ne ya? Bu ne? Makyaj ürünü falan mı? Parfümün yanında da Revlon yazıyor. Bunu çözen varsa lütfen bir yazsın yani. What is that yani? Bu sefer bir tık daha ümitliyim. <laughs> Evet. Pringles çıktı. Orijinal Pringles. Kapağı açılmıyor maalesef. Sanırım bu serideki her şey böyle küçük. Bana hep küçük denk gelmiş olamaz herhalde. Dergi gibi bir şey var bunun içinde. Aa, şöyle bir defter. Çizgili. Çizgili defter severim bu arada. Sakinleştiriyor beni çizgili defterler. Niye bilmiyorum. Güzel. Bunu da tabloda kullanabiliriz. Şöyle bir şey çıktı. Şimdi bu retro serisi olduğu için eski markalar var bunda. Ve bu markayı mesela ben bilmiyorum. Bir de Amerikan markası olsa gerek mantıken. Bu arada daha demin açtığımız Pringles'la defter luxury kategorisinde. Bu da ultra rare. Rare. <laughs> Hala söyleyemiyorum. İçi boş diye tahmin ediyorum. Evet. Bu kötü. Güzel seriler var. İçi boş çıkmayan. Bunun boş çıkması, sadece bir karton parçası olması. Kapanmıyor bir de. Heh. Üzücü ama neyse. Ve sonuncuyu açıyorum. Bu bir kaset. Bu bence çok tatlı. Güzel. Bunu sevdim. Yani şöyle bir gerçek var maalesef Mini Brands'te. Çok parçalı serilerde çok küçük oyuncaklar çıkıyor. Az parçalı serilerde de büyük oyuncaklar çıkıyor. Mesela Kawaii'de üç tane çıkmıştı. Üçü de kocaman ve çok güzeldi. Bunlar böyle daha minik ama beş tane. Aslında çıkan şeylerden memnunum. Sadece şuna anlam veremedim ve hala anlamadım bunun ne olduğunu. Öyle yani, bugünlük payımıza bunlar düştü. Gerçekten çok hafif. Kawaii çok daha ağır. Neredeyse iki katı falan hatta.